Ah, nihayet ailece bir şey yapmak çok keyifli değil mi? Bir dakika, çadırımız kuyruğun en önündeydi. Nasıl en arkada kaldık?
Yerimizi kapmak için birileri gece yerimizi değiştirmiş olmalı.
<laughs> Uyursanız kaybedersiniz. Gerçekten.
Bizi neden kuyruğun sonuna koydun ki? Şimdi tüm gün dibindeyiz.
Ee, sizin çadırın yerini değiştirirken sıramı kaybettim yani. Ee, biraz garip oldu öyle değil mi?
Biraz.
Özür dilerim, gideyim ben.
Yıldız Yolları'nın ilk gösterimi sırası mı?
Lütfen Colin ismini tam söyle. Yıldız Yolları iki nokta güç kalkıyor.
Geçmiş olsun, geceden geldik ama biz bile kuyruğun arkasında kaldık.
Ah, söyler misin ne zamandan beri normaller bilim kurgu seviyor ki?
Sonra ne olacak? Süper kahramanlar ve ejderhaların olduğu popüler film ve diziler mi? Ha? Söylesene.
Ee.
Evet.
Bence kendinizden utanmalısınız. İlk gösterimi kaçıracaksınız. Hı? Bu ne için?
Buradan sonrası ilk gösterimi kaçıracak demek.
Hmm. Bence biz ilk gösterime gireceğiz canım.
Ee, giremeyeceksiniz.
Hayır, gireceğiz.
Ee, hayır, giremeyeceksiniz.
Ah, gücü çok fazla.
Hmm, neden ıslıkçı bir hurda robotla gezip babasından nefret eden bir adamın olduğu bu filmi bu kadar umursuyorsunuz? Diğer seans bir saat sonra zaten.
Anne, ikinci olmak anlamsızdır. Telefonu bulan ikinci adamı kimse hatırlamaz.
Çünkü o icat etmiş olmuyor.
Peki kimse ayda yürüyen ikinci adamı hatırlamaz.
Buzz Aldrin.
İsim uydurmaya başladım.
İlk izleyenlerden olursak okuldaki gücümüzü düşünsene. Sonunu söylemek ya da söylememek. Yakında hangi teorilerin gerçekleşeceğini anlamak için bize yalvaracaklar. <laughs>
İşte bu yüzden hiç arkadaşın yok.
Bu filmler benim için çok önemliydi. İlki hayatımı ebediyen değiştirdi.
Ah canım, çünkü ilk buluşmamıza gittik.
Elbette hala e, şey dün gibi aklımda tatlım.
O zaman dönüş yapalım, ne dersin?
Pekala. Dubi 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 dup dubi dup dup dup. Yaklaştın mı?
Umarım Chunky filmdedir. Gergin anları yumuşatmayı çok iyi biliyor. Kimse istemese de. Upsi dupsi, oksijenimiz bitti.
Ne biçim sağlık görevlisi o, kalbim bir saniyeliğine durdu. O da hemen sıramı çaldı.
Ha, büyük balık küçük balığı yer.
Kim kimi yiyor? E, filmden mi bu? E, balık balığı mı yiyor?
Bütün filmi anlattın.
Heh.
Demiştim.
Hadi Siciliana balıkların yem yediği bir filme gidelim lütfen.
Hmm, bu bana bir fikir verdi.
Söyleyecek misin? Bekleyelim mi?
Aa, evet.
Ah, dostum çok heyecanlıyım.
Evet, ben de heyecanlıyım. Her şey olabilir.
Evet, her şey. İlk üç filmin aynısını yapıp hiçbir şeyi değiştirmezlerse sorun yok.
Sürprize açığım ama bilirsin beklediğim sürprizlere.
Ah, İlk yorumlar gelmiş.
Ben Dolly Boy bin dokuz yüz yirmi üç namı diğer piksel eşek. Yıldız yolları iki nokta güç kaldırıyor.
Yıldız kolları iki nokta.
Geldim. Sonunu söyleyemiyorum ama az savaş sahnesi daha fazla çorap kukla izlemek güzeldi.
Güç kalkıyor. Çorap kukla.
Hem bütün ana karakterleri robotlar dahil kadın yapmak çok cesurca bir tercih.
Ha, inanamıyorum. Bütün seriyi mahvetmişler.
Dostum o benimdi. Ha, videoyu kapatsaydın keşke.
beş yüz elli dokuz, beş yüz altmış. Tebrikler Watterson'lar, giriyorsunuz.
Ya, bu harika. İlk gösterime gidiyoruz.
Nerede oturacağız?
Ya işte oturma planı burası, perde. Siz de buradasınız.
Önümüzdeki şeyler nedir?
Sütunlar. Bir işe yaramıyorlar ama böylece önünde sütun olmayan koltuklar daha pahalı oluyor.
Hangi sıradayız peki?
Alfabe bittiği için kendi uydurduğumuz harfler var. Sizin sıranız Cleft.
Cleft'ten nefret ederim. Okuldaki not ortalamamdı. Ee, evde oturup bayram özel bölümünü izlesek daha iyi.
Bunu nereden biliyorsun? Sadece gerçek bir hayran bayram özeli izler.
Eğer bakarsanız bir numaralı hayran benim.
Ha, Yıldız Yolları Hayran Kulübü'nün başkanı olduğumu söylemeliyim Elmore bölgesinde.
Cidden mi? Daha çok çaya meraklı olursun sanmıştım.
Ne? Ne? Yeter, ödeşmenin tek bir yolu var. İnekler Savaşı.
Babam kazanırsa sırada yerini alabilir miyiz?
Dahası kaybedersem bütün Yıldız Yolları Kulübü Elmore bölgesi kuyruğun en arkasına gideceğiz.
Hayır, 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 Diyordum.
hayır, hayır.